Ermeni çetelerin 1906-1922 tarihlerindeki katliamları ile ilgili yayınımızı şimdi gerçekleştireceğiz. Yakutiye ilçesine bağlı Şehitler Mahallesi'ndeyiz. Söz şimdi A Haber ekibinden Yüksel Akalan ve konuğunda.
Evet Manuel, Ermeni diasporası her yıl 24 Nisan'da 1915 olaylarını ve sözde Ermeni soykırımı yalanını gündeme getiriyor. Ancak Doğu Anadolu bölgesinde başta Erzurum olmak üzere birçok şehrimizde, birçok köyde Ermeni çetelerin yapmış olduğu katliamların izlerini taşıyor. O noktalardan birisindeyiz. Erzurum'da Yanıkdere'deyiz. Tabii daha fazla detayı yayın konuğum şehit torunu ve aynı zamanda araştırmacı, yazar Abdurrahman Zeynel hocamızdan dinleyeceğiz. Hocam yayınımıza hoş geldiniz öncelikle.
Hoş bulduk.
Şu an itibariyle Ermeni çetenin yapmış olduğu katliamların izlerini taşıyan Yanıkdere'deyiz. Ancak daha birçok nokta var. Detayları sizlerden dinleyelim.
Evet, 1918'in Şubat ayından Mart ayına kadar bu bölgede insanlık tarihinin ender kaydettiği bir vahşetle Türk milleti karşı karşıya kalmış ve bulunduğumuz Yanıkdere'ye şehir merkezinden alınıp getirilen 3000 sivil insan şehit edilmiş, yakılmış, süngülenmiş ve bu naaşları buradaki dereye atılmış ve aylarca, yıllarca bu bölgeden yağan karlar insan kokusunu, insan yağını vadiye doğru taşımış. Tabii bu çok büyük bir acı. Bu acı sadece Yanıkdere'de yaşanmamış. Erzincan'dan geri çekilen Ermeni çeteleri Erzincan'ı yakıp yıkıyorlar. Tercan'da insanları katlediyorlar. Aşkale'de insanları katlediyorlar ve Cınız şehitliğine geldiğimizde Cınız köyünde 587 tane Müslümanı camiye dolduruyorlar ve camiyi alevle ateşlere katıyorlar ve insanımız şehit oluyor. O camide şehit olanlardan birisi de benim dedem. Benim dedemi orada yakıyorlar, yananlardan biri. Oradan Tazegül köyüne geliyorlar. Tazegül köyünü yakıyorlar. 180 haneli köyün 130 hanesini yakıyorlar. 38 insanı köy sokaklarında şehit ediyorlar. 25 kişiyi esir alıp götürüyorlar ki biz onların akıbetini bilmiyoruz. Alaca köyüne geliyorlar. Alaca köyünde 274 tane Müslümanı yine camilere, ahırlara dolduruyorlar ve orada şehit ediyorlar. Yol güzergahı üzerinde bulunan yerlerde bu katliamlar devam ederken Ilıca'da 2000'in üzerinde Müslüman Türk'ün yakıldığını, şehit edildiğini Rus Kale komutanı Tverdo Hilafov resmi kayıtlara geçilmiş durumda. Yine hemen arkamızda Yeşil Yayla köyümüz var. Yeşil Yayla köyümüzü katlediyorlar. Yani şu Erzurum Ovası'nda bulunan onlarca köy yanan bacaları tütmez oluyor. Erkekler kimse kalmıyor ve hepsi Ermeni çeteleri tarafından katlediliyor. Erzurum'un içerisinde Mürsel Paşa Konağı'nda, Ezirmikli Ağa Konağı'nda ve diğer mücavir çevrelerde binlerce insan şehit ediliyor. Yani 11 Mart'ı 12 Mart'a bağlayan gece Erzurum'un mahalle aralarında, sokaklarında 13 bine yakın Müslüman Türk bir gecede şehit ediliyor. Dolayısıyla o çekiliş esnasında Oltu'dan, İspir'den, Hınıs'tan ve Pasinler'den Horasan'a kadar olan bu mücavir alanda bir ay içerisinde 50 binden fazla Müslüman Türk şehit ediliyor. O zaman biz bu şehitlerin anıtının bulunduğu yerden sadece Ermenilere değil, aynı zamanda tüm medeni dünyaya çağrı yapıyoruz. Bu katliamları yapanlar kim? Niye yaptılar? Neden yaptılar? Üstelik bu insanların tamamı silahsız, sivil, kadın, çocuk, erkek ya. Dolayısıyla tarihte Türk milleti asla soykırımcı olmamıştır. Ama Türk milleti o tarihlerde soykırıma uğramış tek millettir. Bunu da açık seçik her zaman her yerde muhataplarımıza ilan etmeyi biz görev addediyoruz. Dolayısıyla bu Yanıkdere bunun ispatıdır. Firdevsoğlu Kışlası bunun ispatıdır. Alaca Köyü'nde Cinis Köyü bunun ispatıdır. Yani bu mücavir alanları gezerseniz her evden bir şehit, iki şehit, üç şehit çıkmıştır. Şimdi bu şehitlerin hesabını kim verecek? Dolayısıyla bunları 1924 yılında Bükreş'te Ermeni Kongresi'nde Ermenistan'ın Başbakanı Ohannes Koçezyan dolayısıyla şunu o konferansta orada çok açık net söylüyor. Diyor ki bu yaşanan olayların sebebi, müsebbibi biz Ermenileriz. Yani Taşnak Partisi'nin kongresinde 1924'te yeri ve zamanı belli olduğu bir şeyde bunu söylemiş. Ayrıca Taşnak Partisi'nin bir kongre şeyi var, tüzüğü var. Onun tüzüğünde diyor ki Türk'ü nerede görürseniz öldürün. 6. maddedir bu. Dolayısıyla bu acıları, bu tüzükleri yere işlemişler, bu cinayete işlemişler. Ben bütün dünyaya tekrar ilan ediyorum. Türk milleti masumdur.
Asla Türk milleti soykırım yapmamıştır ama Türk milleti Ermeni çeteleri tarafından soykırıma uğratılmıştır.
Teşekkür ederiz hocam.
Ben teşekkür ederim.
Evet, yayın konuğum araştırmacı yazar ve aynı zamanda Ermeni çeteleri tarafından şehit edilen bir vatandaşımızın da torunu olan Abdurrahman Zeynel'di. Erzurum başta olmak üzere Doğu Anadolu bölgesinde birçok şehrimizdeki Ermeni çetelerinin gerçekleştirmiş olduğu katliamları anlattı diyelim. Sözü tekrar sizlere bırakalım. Manuel.